Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna'dan açıklama geldi. Bayraktar TB2 SİHA'larımız Rusların İHA'larına gökyüzünü dar etti. Kıymetli izleyenler, Rusya'nın bu gece Ukrayna'nın başkenti Kiev'e insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlediği, 20'den fazla İHA'nın da düşürüldüğü bildirildi. Kiev Şehri Askeri İdare Başkanı Sergey Popko, idarenin sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu gece Rus ordusunun başkent Kiev'e Şahit tipi İHA'larla saldırı düzenlediğini belirtti. İHA'ların gruplar halinde farklı yönlerden başkente girdiğini aktaran Popko, hava savunma sistemleri tarafından 20'den fazla İHA imha edildiği ifadesini kullandı. Popko, İHA parçalarının şehrin farklı bölgelerine düşmesi sonucunda bir kişinin yaralandığını ve apartmanların, arabaların, troleybüs elektrik hatlarının, yolların hasar gördüğünü kaydetti. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada da Rusya'nın bu gece Kiev bölgesi yönünde 33 Şahit tipi İHA gönderdiği, muharebe operasyonları sonucunda 26 İHA'nın düşürüldüğünü de ifade etti. Bildiğiniz gibi savaş öncesi Türkiye Bayraktar TB2 İHA'larını Ukrayna'ya teslim etmişti. Ukrayna ile Türkiye arasında yapılan anlaşmaya göre Bayraktar TB2'lerin üretimi, bir kısmının üretimi Ukrayna'da gerçekleştirilecekti. Geçtiğimiz günlerde bu fabrika faaliyete başladı. Ukrayna, Rusya işgaline karşı Bayraktar TB2'leri etkin bir şekilde kullanmaya başladı. Hal böyleyken Bayraktar TB2'nin dünyadaki gücünü bilen Rusya, bu ürünlerin karşısında bir hayli zorlanmaya başladı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.